Of fakir ya, var ya ustayı çağıracağım dedin, ustayı da çağırmadım var ya, tek başıma böyle evi kendim bitiriyorum. Şuralara bir bak ya, bak neyse evime en son artık şöyle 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 tamamdır ya, oh be. Bu nedir arkadaş ya, kaç saattir evi... Aha fakir fakir birader ne yapıyorsun orada, niye yardıma gelmiyorsun?
Ya birader ya çok yorgunum o yüzden.
Ya birader zaten ne var ki şurada on dakikalık işimiz vardı, zemini yerleştirip çıkacaktık zaten, usta çağırdığında yok.
Ya birader beni bu işlere katma ya. Vallahi billahi var ya ben ne yapacağımı bilemiyorum ki ya. Hatta benim bir kendi evim yok ya.
Nasıl yok birader? Evimin yanında kendi evim var. Ne güzel bitirmişsin evini bak. Şimdi benim evime de beş dakika yardım etsen ne olacak anlamadım ki ben.
Yok birader sağ ol, bir kalsın o, bendik olmasın o.
Ulan fakir var ya, ben seni görürüm birader. Yardıma da gelme, tamam mı? Ben bu evi kendim yaparım. Bu eve de bir daha giremem. Evimin arkadaşlar, evimin... Aha arkadaşlar demişken arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben de gördüğünüz gibi fakirle uğraşıp duruyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kanalıma abone olup like atan herkesin anne ve babası uzun ömürlü olsun. Ve annesi ve babası inşallah onlara istediği şeyi alır. Oyuncu laptopu, oyuncu bilgisayarı ya da laptop ya da MacBook bir şeyler alsın arkadaşlar. Hadi bakalım on saniye içinde bu like atarsanız bakalım ne olacak. Hadi arkadaşlar siz like atarken ben de şu kapımı artık şöyle temizleyeyim. Oh tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi gideyim bunları da şöyle koyayım arkadaşlar. En son çöpçü gelir attırır bunları çöpçülere. Tamamdır, şunu da şöyle koydum mu? Tamamdır. Şuraya. Aa koyamıyorum. Fakir birader yardım etmiyorsun öyle mi bana? Bundan sonra da birader beni hiç arayıp sorma o zaman.
Birader arayıp soramazsın ki, telefonum yok. <laughs>
Ulan fakir var ya, yeni var ya benim kafamı acıttın ya. Arkadaşlar. He? Kutuya dönmüşüm fakir. Yardım et bana.
Ne oldu birader sana? Bir anda kutu oldun ya.
Vallahi neye dokunduysam o mu oluyorum yoksa? Yoksa dur bakalım. Hop birader ne oldu? Ee, hiçbir şey olmadım birader.
Vallahi birader nasıl yaptıysan helal olsun. He? Birader bir daha oldun.
Nasıl ya? Ee, hiçbir şey yok birader ya.
<laughs> Kandırdım birader ya. Neyse birader sen git daha evini yap, çok işim var.
Vallahi doğru diyorum birader ya. Evimin daha çatısı yok. En azından burayı kapattım arkadaşlar. Size de evimi tanıtayım. Arkadaşlar burası yatak odam olacak. Burada mutfak olacak. Ee, burada ne olsun arkadaşlar yorumlara yazın. Burası da merdiven kısmı. Aslında yatak odamı üst kata da yapabilirim arkadaşlar. Buraya mutfak yaparım. Buraya da ilerleyen zamanlarda evlenirsem birisi gelir artık. Kim gelir bilmiyorum arkadaşlar. Artık ilerleyen zamanlarda ya göreceğiz onu da. Şimdi fakir senin evinde tanıtalım mı birader? Ne diyorsun o konuya?
Yok birader gel şimdi parka gidelim, bir şey göstereceğim.
Nasıl bir şey göstereceğim? Birader evim burada işte. beş dakikada göstersen ne olacak yani ya? Şöyle girelim. Ee bak. Oho birader bu ev ne böyle ya?
Birader daha bitmedi işte ya, daha bitmedi, anlamıyor musun ya?
Tamam birader tamam, çıkayım ya çıkayım ya. E birader çık ama dışarı çıkmama izin vermiyorsun ki ya.
Şaka yapalım dedik birader, hemen kızıyorsun ya.
Yok birader bunun şakası olmaz. He? O arkadaşlar bu çukuru, dünkü çukuru hatırladınız değil mi?
Burada fakirin gerçek yüzü vardı. Sakın bunu fakir hatırlatmayalım. Şöyle kıralım. Hop, fakir ne oldu?
Bu ne birader, bu kuyu dünkü kuyu değil mi bak? Vallahi var ya sinir oluyorum ya.
Yok birader baksana hiçbir şey yok. Baksana. <laughs> Vallahi.
He tamam gel birader bak parka.
Oha! Aa, arkaya da ağaçlık gelmiş. Arkadaşlar şehrimiz gitgide büyüyor ya. Vallahi var ya çok iyi. Birader al sana helikopter vereyim.
He birader ben kaç yaşındayım, bana niye helikopter veriyorsun ya?
Yok tamam birader şaka yaptım ya. Neyse arkadaşlar şöyle ormanımız da gelmiş. Şimdi arkadaşlar fakir ne ol... Fakir aklıma bir şey geldi.
Ne geldi birader?
Sen bugün var ya marazol olsana birader.
Ne Maraz Ali mi? Vallahi iyi fikir ya. Nasıl olacağım birader?
Birader işte oyuncak silah vereyim ben sana, tamam mı? Oyuncak silahla böyle su tabancası su tabancası. Birbirimizle savaşalım birader. Ne diyorsun?
Vallahi iyi fikir ya. Niye benim aklıma daha önce hiç gelmedi ki böyle şeyler?
Vallahi su tabancası çok güzel bir şey birader. Bak şöyle ormanda falan savaşırız. Hem de çok güzel baksana.
Vallahi çok güzel fikir ya. Vallahi çok güzel fikir. Birader hem ben araba almayı düşünüyorum ya. Yardım eder misin?
Araba mı? Birader daha sen kendi evinde kalmıyorsun ki araba olacak. Baksana birader polis falan açılmış ya, on numara.
Vallahi doğru diyorsun ya. Ben önce evimi yaptırayım polis arabasından önce ya.
Vallahi birader neyse. Şöyle arkadaşlar ne diyorsunuz? Fakirle sizce su savaşı yapalım mı? Hadi bakalım arkadaşlar şu anda yoruma yazın. Bakalım bakalım fakir. İstiyorlarsa söylesinler değil mi birader?
Aynen vallahi. İstiyorlarsa söylesinler birader. Biz de ona göre bir şeyler yapalım.
Doğru dedim birader, doğru dedim de. Burası nasıl bir yer ya? Vallahi var ya gece çok korkunç olur. İnşallah ışıklandırma da yakında gelir birader. Baksana hiçbir yerde böyle ışık tabelası mı ışık tabelası falan hiçbir şey yok. Vallahi var ya şöyle ışık lambası şöyle bir şey olsun birader ya.
Vallahi doğru dedin ya.
O zaman fakir hemen gidelim ve su tabancası almaya gidelim markete. Hadi bakalım koş beni takip et birader. Gel çabuk gel.
Su tabancası oley oley. He, vallahi on numara olacak ya.
Arkadaşlar ben de gideyim bir tane de robot kostümü alayım hemen şu marketten. Hemen bekleyin, geliyoruz arkadaşlar biz alıp. Hop şuradan da su silahımı aldım mı tamamdır. Var ya benim gibi bir şey olamazsınız artık. Şuna bakın arkadaşlar. He fakir sen ne aldın birader böyle, bu ne? <laughs>
Ne var birader ya, kostümüm ne güzel. Robot kostümü işte.
Kardeşim bu robot değil bu var ya. <laughs> Bu Noel Baba birader. Tipe bakın arkadaşlar nasıl olmuş ya. Bak bana birader, ben robot adam oldum. Sana bak. <laughs>
Ne var birader, asıl sen komik duruyorsun ya. Bak ya vallahi ateş ederim.
Vallahi al sana o zaman. Ee, işlemedi mi?
Dediğim gibi birader özel zırh.
<laughs> Su geçirmez ki.
Allah Allah. Bakın arkadaşlar buraya attığımda böyle bir şey oluyor. <laughs> Ama bu eriyip gidiyor arkadaşlar. Bakın bu da kötü ama ya. Neyse arkadaşlar bakalım şöyle böyle ileri gidelim. E birader bunun bir özelliği yok mu? Böyle uçamıyor mu ya? Hiçbir şey yapamıyor mu ya? He? Aşağıda bir şey aktif olduk birader. Ne oldu? E ben nasıl uçacağım birader? Uçamıyorum birader ya.
Abi uçamazsın birader ya. Bunun içinde benzin yok ki ya.
Doğru dedim birader ya. Benzin yok. Doğru dedin. Sol altta da gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır benzin. E biz buna benzin nasıl yükleyeceğiz birader?
Birader sen yürü, ben seni takip edeceğim. Ben seni yönlendireceğim. Şimdi geriye doğru git.
Geriye doğru gideyim birader. E gideyim birader.
Sola dön.
Sola döndüm birader. İyi ben böyle mi gideceğim birader hep ya?
Evet birader, beni durdurma.
Tamam tamam.
Şimdi dümdüz yürü bakalım, dümdüz.
Tamam fakir, dümdüz yürüyorum birader. Bak tamam mı? Bir şey olursa söyle. Tamam.
İlerle ilerle ilerle, sola dön. Ya orası değil.
Birader sola dön demedin mi sen bana?
Dedim de birader yoldan gidiyoruz değil mi? Yoldan sola dön. Burası bizim mi birader? Niye buraya dönüyoruz ya?
Doğru dedim birader ya. Tamam yola gidiyorum birader. Şimdi ne yapayım birader? Burada durdum.
Sola dön.
Tamam sola doğru gideceğim. Sola döndüm birader. Birader ben sana bir şey soracağım. Biz şu an ne arıyoruz?
Benzinci.
Birader bizim şehrimizde benzinci var mı? Gözünü seveyim fakir. Bizi uğraştırdığın şeye bak ya. Ben de benzinci arıyorum arkadaşlar. Şöyle şey mi olur ya?
Vallahi doğru dedim birader ya.
Aşağıda bir şey yazıyor. Jetpack off falan dedi.
Nasıl yani ya? Sen robot musun cidden ya?
Of fakir ya. Vallahi billahi var ya. Ya rastgele yerlere basıyorum. He? Fakir ekranım gitti birader. Hiçbir şey göremiyorum.
Sakin ol birader ya. Sakin ol ya. Vallahi niye böyle oldu ya?
Birader kurtar beni ne olur. Hop. Ha vallahi birader yanlışlıkla tuşlara bastım.
Bundan sonra basmazsın birader. Vallahi bak döverim seni ya.
Tamam birader tamam ya, bundan sonra bilerek de basmam yani.
Aferin birader. İyi o zaman. Vallahi daha ne yapalım? Benzinlikçe de yok.
Arkadaşlar o zaman bugünlük de maceramızın sonuna geldik derken birader bu ne? Sırtımda ne var?
Birader sen jetpack modunu açtın ya herhalde o.
Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Buraya falan ne olmuş birader ya. Arkadaşlar ben bunu sırtımdan çıkartacağım birazdan ya. Siz de o arada şu an sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Hop hadi bakalım. Arkadaşlar onlardan birisine tıklayın. Sağdaki ve soldaki videoya tıklayın. Tıkla tıkla. Arkadaşlar iyi sağdaki ve soldaki videoya tıklarsanız inşallah anneniz ve babanız uzun ömürlü yaşar. İnşallah.